Merhaba arkadaşlar. Daha yeni telefon çektim. Barbie parfüm. Sonra da toybox. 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 Sonra da rüzgar uçan şeyi. Böyle yapıyoruz ya. Oh, olmadı. Şimdi sizinle birlikte açıyoruz. Bunu açmıştık. Onu direkt bunu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Açtık. <coughs> Sakız da var. Size söyleyeyim. İnşallah makine çıkar. Makine mi bu yani? Ne? Hayır. Ya bu ne? Bakalım bu neymiş? Pembesini açıyoruz. <coughs> Sakız da var. Aa, sakız da çıktı. Direkt birlikte. Neymiş? Çok merak ettim. Hızlı açacağım. <coughs> Son bir tane mavi kaldı. Bu neymiş? Araba. Araba şekli çıktı. Toybox'un içinden. Sonra da bunu açacağız. Tamam. <coughs> Bir sürü sakız oldu ha. Ay şuradan açalım. Şimdi arkadaşlar. Açıyoruz, çok heyecanlıyım. <coughs> Yaptık, şimdi bunları nasıl yapacağım ya?
Yaptık. Bu şekil oldu. Kırmızı. Şimdi şunları yapalım. Nasılmış? Şöyle. Bunu mu yapıyoruz? Bunu annem yapıp gelsin ya. Şunu da alıp gelelim. Ay. Arkadaşlar bitti şimdi. Parfüm açalım bir. Sıksak mı yok. Ay çok güzel kokuyor Barbie. Kapatıyoruz. Kapatalım. Durun bir ben Hira'ya bakıp gelelim. Hira! Hira! Bak biz markete gitmiştik ya. Kendime nasıl bir Barbie parfüm aldım biliyor musun? Barbie. Göstereyim mi? Göstereyim mi Barbie parfümü? Barbie parfümü göstereyim mi? Ha? Göstereyim. Durun bir. Geldik. Tamam şimdi sakızlara bakacağım. Sakızlara bakacağız. Şimdi seç bunu açalım. Bu yeşil sakız. Güzel yeşil. Buna bakıyoruz. Bu da sarı. Bunu da alıyoruz. Sonra şuna bakıyoruz. Bu da sarı. Hiç sarı çıktı. Şimdi bunları paylaşacağım. Bay bay.